Dünya insanının neresini seveyim ben lan? Hey! Hep aynı rutinler, hep aynı aldatmaca, yalanlar, yalandan güne uyup yaşamalar. Ay! Sığırlar gibi otlanıp otlanıp, yiyip içip sıçıp aynı şeyi, aynı döngüyü tekrar edenler. Ben dünya insanının neresini seveyim? Yalandan onlara sevgimi göstereyim. Yalandan onları hep idareten merhaba nasılsınız efendim mi diyeyim? Sevmiyorum kardeşim. Ben ruhsal ailemi seviyorum. Şuursuzluğun neresini seveyim? Köleliğin neresini seveyim? Bağlanılmış yalancı rutinlere uyanların nesini seveyim lan? İşte gerçekler. Ben dünya insanını sevmiyorum kardeşim. Onlar bizim ışığımızın dünyaya inmesini geciktiren rutinciler kardeşim. Şuursuzluğun neresini seveyim lan ben? Lakin onlar bizler için sadece dekor tamamlayıcılar. Bu yalan, illüzyon hayatın sadece etrafımızdaki dekorunun tamamlayıcıları. Aynı yalanlara uymalar, aynı kendini aldatmalar. Bunlar ortak mı olacağım ben? Hayatta olmam kardeşim. Ne bok yerlerse yesinler. Dünya insanını sevmiyorum. Sevilecek bir tarafları da yok. Sallayın gitsin. İşte gerçek bu.